Rıdvan Katipoğlu, bin dokuz yüz yetmiş yedi Trabzon doğumluyum. İki çocuk babasıyım. İlk orta lise eğitimim Trabzon'da. Turizm İşletme Fakültesini Balıkesir'de okudum. Sonrasında yine tekrar Trabzon'a gelip sigorta sektörünü iki bin üç yılında sigorta sektörüyle tanıştım. iki bin üç yılından bu yana da sigorta sektöründe faaliyette bulunuyorum. Ee, Vita Sigorta acente sahibiyim.
İsmim Tolga Moran. otuz dokuz yaşındayım. Tolga Moran Sigortacılık Hizmetleri adına kendi adıma kurmuş olduğum limited şirketin sahibiyim. Sigorta acentesi ve hayat e, bireysel emeklilik kısmında e, sektörde hizmet vermekteyiz. Yaklaşık on dokuz senedir bu sektördeyim. Evliyim. İki çocuk babasıyım. İki erkek çocuğum var. Yaklaşık sekiz senedir evliyim. Anadolu Üniversitesi'nde Açık Öğretim Fakültesi'nde dördüncü sınıf öğrencisiyim. Son senem.
Neşeli, eğlenceli biriyim. Ee, hayatı yaşamayı severim. Eğlenmeyi severim, adrenalini severim. Ee, farklı hobilerim var. Pokeri severim, örnek veriyorum. Ee, onun haricinde disiplinli, disiplinli, düzenliyimdir. Ev hayatımda, aile hayatımda olsun, iş hayatımda olsun. Fazla detaycıyım. Çok şeyi kafama takarım. Ama sonuçlandırmak için uğraşırım ya da net uğraşırım. Ee, çizgilerim düzdür. Yani netimdir her şeyde. Ee, onun haricinde hayatı dolu dolu yaşamaya çalışan biriyim.
Eşime, çocuklarıma karşı düşkünümdür. Anne babacıyımdır. Özel hayatımda muhabbeti seven, arkadaşlarımla diyaloğu iyi bir insan olduğumu düşünüyorum. Gerçi bunu biraz arkadaşlarımıza sormak gerekiyor ama genelde böyle söylenir. Hani muhabbetimi severler. İçi dışı bir insanım.
Turizm işletme mezunuyum. Fakat turizm sektöründe çok çalışabilecek yapıda bir insan değildim. Haliyle kendimi daha hızlı geliştirebileceğim, kariyer planlamı daha hızlı yapabileceğim bir sektör arayışı içerisindeydim. O arada Commercial Union Türkiye'ye yaklaşık olarak doksan dokuzlu yıllarda gelmişti ama o zamana kadar bilgim yoktu. Commercial Union'a bir başvurum vardı. iki bin üç yılı itibariyle Commercial Union'da sigortayla tanışmış oldum. Kurumsalda e, artık belli bir noktadan sonra kendi işimizi yapmaya karar verdik. Ve iki bin on bir yılında da istifa edip e, ortağımla birlikte, Halim Kemal'le birlikte acentemizi açmış olduk.
Sigorta sektörüne e, girişim akrabamın sayesinde oldu. Hatta daha sonrasında amcamın oğlunla beraber karar vererek o da kendisi acentelik yapıyor. E, onunla beraber iş hayatına iki bin dört yılında başladık. Bir buçuk sene onunla beraber çalıştıktan sonra bir Trabzon'da otomotiv bayisinin e, hasar danışmanı olarak işe başladım. Yaklaşık on bir sene çalıştım.
Orada hasar danışmanlığı, hasar danışmanlığından sonra da kendimi e, daha çok portföy yöneticiliğine devam ettirdim. Çünkü patronlarımızın hani sigortaya çok fazla vakit ayırmadığım dolayı işin hakimiyeti elimizde olduğundan dolayı tamamen biz kendi e, işimizmiş gibi e, odaklanarak işin tüm sorumluluğunu üzerimize alarak hasarda, portföy büyütmede ve e, diğer yapısal işlemlerin hepsini kendi elimizde iki arkadaşımızla beraber devam ettirerek on bir sene orada çalıştım. iki bin on sekizin birinci ayında da acentelik açmaya karar verdim. Yaklaşık beş buçuk altı senedir de şu an kendi adıma e, işlerime devam ettirmekteyim.
Kendi acentemizi açtıktan sonra hayat tarafında da faaliyette bulunuyorduk, devam etmeye başladık. Ancak Elementer'in de bünyemizde olması gerektiğini ve Elementer de çok ciddi e, üretim yapacak bir acente olmalıydık. E, planlamamız buydu ve Elementer şirketlerle görüşmeye başladık. Bu konuda da H D I Sigorta e, bizi çok ciddi bir şekilde destekledi. Çünkü hayat tarafında çalışan arkadaşlara elementer taraf şirketler çok fazla olumlu bakmıyorlardı. Ama bizim e, çalışma şeklimiz, portföyümüz ve bize olan bakış açılarından dolayı e, ve biz de onlara kendimizi çok doğru ifade ettiğimiz için H D I ile acentelik anlaşması gerçekleştirdik. Bugüne kadar da yapmış olduğumuz işlerle e, hiçbir zaman yöneticilerimin yüzünü karaya çıkarmadık ve hatta e, iki bin yirmi ikide de Trabzon'da en yüksek üretimi gerçekleştiren acente olduk.
Aslında çok güzel bir anım var. Saat beş beş buçuk gibi biz sigortalımıza nakliyat ve kasko poliçesi kestik. Sabah saat beş buçuk altı gibi on iki saat üzerinden geçmeden e, aracın e, kaza yaptığını ve aracın içerisindeki malın da tamamıyla pert olduğunu öğrendik. Bunun şokundan beraber sabah e, saat dokuz on gibi direkt şirkette temsilcimi arayarak başımıza e, böyle bir işin geldiğini ve biz mahvolduğumuzu söyledik. E, böyle bir acı tecrübemiz var. Daha sonrasında da sigortalımızın bize yanlış poliçe kestiğini öğrendik. Kendine ait olmayan bir ürünü kendi ürünüymüş gibi bize M T A sigortası kestirdi. Halbuki kestirmesi gereken poliçe e, üçüncü şahıs sorumluluk poliçesiydi. Bununla ilgili bir sigortalımızla aramızda bir sıkıntı doğdu. Bunda şirketimizin büyüklüğünden dolayı ve ikili diyaloglarımızdan kaynaklı. Sonuçta ödenen bir prim var olduğundan dolayı ve muhatabımızın kişinin belli olmasından ötürü e, sigortamızın işini çözmeye çalıştık. Ama işte en e, heyecanlı kısmı işte akşamüstü poliçeyi kesip sabahın e, bir vaktinde hasarın başımıza gelmiş olması.
Bizim Trabzon bölgesi daha küçük bir e, il olduğu için insanlar birbirleriyle tabii ki daha samimi, daha yakın. E, belki İstanbul büyük illerde bu tarz yaklaşımlar yoktur. Böyle hasar anında yanında olmasını ister. İşte e, kaza durumunda aracın yapılıp teslim olana kadarki süreçte hep yanında olsun ister acentesinin. E, fakat enteresan bir talep geldi. E, biz Trabzon'da yaşıyoruz sonuç itibariyle. Bir gece arıyor benim müşterim. E, Gümüşhane'de kaza yapıyor ve yaptığı kazada e, Bulunduğum yere gelmemi istiyor. Yani yaklaşık olarak iki yüz kilometrelik bir mesafe var. E, ve anlatmaya çalışıyorum. O bana kazayı anlatıyor. Yani iki, ha sonradan fark ediyor ama iki yüz kilometre olduğunu, doğru ya sen gelemezsin falan diye. Onun yanı sıra bir tane daha standart anımız var. Bu her zamanki anımız. E, Elementer'de çok fazla diyalog kurduğumuz için insanlarla kulaklıkla konuşuyoruz haliyle. Bazen kulaklığı unutuyoruz. Satış esnasında olsun veya eve gittiğimizde banyoya falan girerken mesela kulaklığı girip birkaç kulaklığı ıslatmışlığımız oluyor. Bunlar bizim Elementer'deki e, komik anılarımızdır. Unutamıyoruz ki hala da devam ediyor zaten bu tarz anılar.
Sektöre yeni girmek isteyen arkadaşlarıma şöyle bir şey söyleyeyim. Benim gibi işe hamurundan başlayarak girmelerini tavsiye ederim. Yani şu an okulu bitirip direkt acentelik açma haklarına sahipler. Ama şöyle bir şey var. Açıp da bunu hüsranla sonuçlanan çok tanıdığım kişi var. Bir yerlerde çalışıp önce bu tecrübeyi edinip ve bu tecrübede elementer kısmında mı, hayat kısmında mı ya da e, hasar kısmında mı olmak istediğine karar vererek orada kendini yetiştirebilmesini isterim.
Şimdi sektöre yeni girmek isteyen arkadaşlarla biz yakın bir çalışma zaten yapıyoruz. O konuda şöyle deneyimimden de bahsetmek istiyorum. Biz Vita olarak e, mevcut şubelerimizle çalışıyoruz. Ve bu şubelerdeki arkadaşların hepsi bizim yetiştirdiğimiz, e, ben ve ortağımın dokunduğu, eğittiği, yetiştirdiği arkadaşlar. Burada bizim e, özellikle önemsediğimiz şey birincisi eğitim, kişisel eğitim. Bu üniversite veya lise anlamında yanı sıra, onların yanı sıra e, sektörel eğitim olsun, satış konusundaki eğitim olsun, kendini geliştirmiş olması, ürünleri iyi bilmesi, bu konuda arkadaşların deneyimli olabilmesi için bu konuda kendilerini geliştirmesi gerekiyor. Bu konuda biz de elimizden geleni yapıyoruz. Zaten yeni başlayacak olan arkadaşlara, e, özellikle kendi içimizden yetiştirdiğimiz arkadaşlara şubelik konusunda destek oluyoruz. E, veya dışarıdan gelen arkadaşlara da aynı tavsiyelerde bulunuyoruz. Ama her şeyin başında e, kişisel eğitim, kişisel gelişim e, ve özellikle de satış konusunda kendilerini geliştirmeleri gerekiyor.
İki büyük firmayla çalışıyorum. Portföy olarak yaptığım zaman. Ama H D I Sigorta benim birinci ailem. Yanı başımda olması, ulaşabilirliğim ve samimiyetleri. Benim için her şeyden önce gelen bu. H D I Sigorta bölgede e, hatırı sayılır bir üretimimiz mevcut. E, bunu da her geçen gün e, büyütebilmek adına müdürümüzden istişare yaparak, temsilcilerimizden istişare yaparak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Farklı ürünlerle, farklı poliçelerle beraber ya da var olan portföyü nasıl büyük bir hale getirebilmek adına elimizden gelen uğraşı yapıyoruz. H D I'den son derece memnunum bu konuda.
Sonuç itibariyle bizim lokomotifimiz H D I. Trabzon bölgeyle birlikte T A K İ Genel Müdürlük'teki tüm çalışan arkadaşlar ve yöneticilerle birlikte olan diyaloglarımız, bizim şirkete olan aidiyet bağımız konusunda herhangi bir sıkıntımız olmadığı için tüm gelişmeler bizim lehimize, bizim artımız olacak olan şeyler. Umarım daha iyi yerlerde hep birlikte daha güzel işler başarırız. Tek temennim bu.
Bum.